Ee, şu an bir numara yükseldi değil mi Seda gördüklerimiz arasında?
Ben şu an gerçeküstü bir şey yaşıyorum.
Hadi size de göster.
Versay Sarayı bir dünya mirası. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında UNESCO koruması altına alınmış. yirmi dört euro kişi başı giriş ama tüm alanları bununla görebiliyorsunuz. Biz size çekim yapılabilen salonlardan ufak ufak görüntüler göstereceğiz ama Versay Sarayı'nı bir gün, hatta çok detaylı gezmek istiyorsanız iki günde bitirmek, bahçeyi de göreceksiniz, mümkün değil.
Ren çemberi denen bir yatak odası. İnanılmaz.
Neden mesela? Hmm,
Eşsiz olsun diye. Fransız devrimine şahit olmuş burası.
Ya da burada huzurla uyuyup ekmek bulamazsa pasta yesinler mi derler diyorsun.
Evet. Neyse çok zarar görmemiş devrimden. Saldırılmamış çok fazla. Birinci Dünya Savaşı'nda da Paris e, işgal edilmediği için, e, Dünya Savaşları'nda böyle imzalarla halledildiği için e, buralara hani öyle askerler girip, komutanlar girip talan etmemişler. E, dünyada çok yerde böyle şey görüyoruz Avrupa'da.
Burası kurtulmuş. Burası şanslıymış. Yani burası on dördüncü ve on beşinci Louis krallarının dönemlerinde bu kadar ihtişamlı hale gelmiş şeklinde aklımızda kalırsa yararlı olur. Koridor. <laughs> Ayak <laughs> Seda komik. Burası ayakkabılık dedi yani. İhtişamın yanında anlamsız kaldığı için sadece on dört tane heykel ve on üç tane tablo var. Ayakkabılık çünkü burası.
Kameranın açık olduğunu fark etmemiştim.
Öyle. O yüzden çok gezentiye doğal diyorlar. Her şey çat çat ne diyorsak. Versay'a bile acımayız. Bütün tedbirleri aldık. Bütün tedbirleri. Hani öyle şemsiyelerde parti parti değil yani bu sefer. Ama çok çetin hava şartları.
Yani Paris'te bunun başımıza geleceği aklımıza gelmezdi ama on bir senedir çok gezenti yapıyoruz. Umarım daha büyük bir zorluk yaşamayız ama en zor çekim günlerimizden biri.
En zor, en zor çekimimiz oldu yani. Finlandiya, Lapland'i, kutupları geçin yani. Ee, bugün çok zorlandık. <laughs> Umarım bu bölümü izliyorsunuzdur da size ulaşır. Buna değer.
Canlı yayında duygusal anlar çünkü ağlamak üzereyim.
Ha, onu da söyleyeyim bu arada açık kamera.
Kamera açık. Hava durumu bu. bu.
Biz e, hava durumunu kontrol tabii ki ettik. Hafif kar atıştırmalı diye bir şey yazıyordu. Üç ayrı yerde kar serpiştirecek gibi bir şey yazıyordu.
Ama işte nasıl?
Fırtına bu. Serpiştirme falan değil. Bu fırtına. Ya soğuk için önlemlerimiz var. Yekta'nın da var, bizim de var. Ona göre giyindik. Hani onda sorun yok ama soğuk tamam da bu fırtına yahu.
Ulaşım, ulaşımı da yani bu, bu saatte sarayın önünde ve bu havada taksi ve diğer aplikasyonlardan bulamadığımız için on dakika yürüme mesafesinde tren istasyonu var. Oraya gidip Paris otelimize döneceğiz. on beş güne kadar dönmezsek polise haber ver. Tren istasyonunun görüntüsünden otele bağlardım diye kurguda düşünüyordum ama daha ilginç bir gelişme oldu. Soğuk diyorduk, inanmıyordunuz. Tren istasyonunda trenin kondüktörü bir başka treni açtı bize.
Yani trafik diye bir şey yok şu an. Ve kımıldamıyor araçlar.
Versay Sarayı da biraz şehrin dışında, yani merkez bir, iki ve üçüncü halkanın dışında, dördüncü halkada kalıyor.
Yani Paris gibi bir yerde başımıza bunun gelmesi çok enteresan.
Başımıza bunlar geldi.
Gerçi daha önce de en zor günlerden birini İsviçre'de yaşamıştık. Biz nedense böyle <laughs> en medeni yerlerde.
Hadi yine İsviçre. Hadi yine İsviçre. Alpler falan var yani.
<laughs> Çok enteresan bir gün yaşıyoruz gerçekten.
Paris'teyiz ya. <laughs> Neyse bize
Ee, şöyle oldu, evet, bize tren kapattılar ya.
kibar, kibar Parisliler bize tren kapattı. Görüyorsunuz. Şu an bir trene sığındık ve merkeze gidecek olan trenin gelmesini bekliyoruz.